Efendiler, Ladikli Ahmet Ağamız görüntüsüyle, yaşantısıyla, her haliyle Allah dostlarından, hak dostlarından bir veli kuldu ve biz onu ilmi ölçülerimizle, duyduklarımızla ebadile-i seb'adan, ebdalden diyebilirdik. Yani Ahmet Ağamız yedilerdendir. Tamam mı? Ve Arabistan, İngiliz, Müslüman harpleri yara alıyor Beytüllahim ve civarından. Yarasıyla beraber o düşüyor, asker çekiliyor. Fakat o tenhalığın içerisinden atının üzerinden nur parçası bir insan, ay parçası bir insan sanki karanlıkları aydınlatarak projektör gibi bir nurla geliyor. Atını durduruyor, iniyor aşağıya, kucaklıyor, kaldırıyor. Şöyle bir alnını, kanını falan siliyor Ahmet Ağa'nın. Getiriyor Kudüs-i Şerif yakınlarında asker otağı, askerlerin bulunduğu yere kadar getiriyor, onlara teslim ediyor, kendisi dönüp gidiyor. Yalnız ayrılırken bak diyor, Ahmet Ağa diyor, ben öyle diyorum artık, yahut Ahmet Efendi diyor, yahut Şeyh Ahmet diyor, neyse, sağ Türkiye'ye döndükten sonra bazı haller gelecek, sakın ola ki çekinip titreyip korkmayasın, gene görüşürüz diyor, gidiyor. Hepsi o kadar. Gene görüşürüz diyor, ayrılıyor. Muhterem Müslümanlar, tabii uzun uzun anlatmak mümkün değil. Ahmet Ağamız Konya'ya gelince bir esiriklik başlıyor. Hey Allah'ım hey, bir aşk başlıyor. Gönlünde bir uçuş başlıyor. Hacı Veysel hocamızın, üstadımızın tabiriyle kalbinde bir cıkırdama başlıyor. Evet. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hey emrine kurban olduğum Mevlam hey ya. Ezelden ebede büyüklüğün vasfı Allah ile beraber olmak. Şartı her nefes ve adımda Allah, Allah, Allah demek. Tamam muhterem Müslümanlar. Ahmet Ağamızın basılmış da şiirler, şiirler, kasideler, neşideler, ilahiler, tamam mı muhterem Müslümanlar? Evet efendim, o dağlarda gezdiği günler. Gelir giderdik, gelir giderdik hep. Muhterem Müslümanlar, Ahmet Ağamızdan bahsederken, veliler ve Allah dostları derken, bunları formül olarak en kısa şekilde tanımak için hep beraber Kitab-ı Kerimimiz Kur'an-ı Azim'e bakıyoruz. Allahu Zülcelal Hazretleri Sure-i Yunus'te böyle buyuruyor. Estaizu billah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezine amenu ve kanu yettekûn. Mevla böyle buyuruyor. Ey müminler, ey iman edenler, agah olun ve biliniz ki Allah'ın veli kulları üzerine korku yoktur. Onlar için üzüntü de yoktur, mahzun da olmazlar. Muhterem Müslümanlar, dünyada böyle, Ölürken böyle, kabirde böyle, mahşerde böyle, sıratta böyle. Ondan sonra zaten arkasından cennet geliyor muhterem Müslümanlar. Ve bu vadi filan ve falan kimse değil, bu müjdeyi falan ve falan efendim müellifin, musannifin eseri değil. Allah'ın kitabında Mevla buyuruyor. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzunun. Allahümme ec'alna minhum vahşurna fi zümratihim yevmel kıyame. Dua ediyorum Müslümanlar. Ya Rabbi bizi de onlardan kıl. Ha? Bizi de, evladımızı da, dostlarımızı da onlardan kıl. Ve mahşerde onlarla beraber bizi haşret diye dua ediyorum inşallah. Evet muhterem müminler. Tekrar okuyorum ayet-i celleyi teberrüken. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Yaratan buyuruyor bunu. Agah olun, mütenebbih olun ve bilin ki Allah'ın dostu velilerin üzerine korku yoktur. Hey Mevlam hey.